Adventure İstanbul'dan herkese merhaba. Geçen hafta 100.000 TL'ye kadar alınabilecek motosikletlerle ilgili, sıfır motosikletlerle ilgili bir video yapmıştık. Aslında böyle bir video yapma fikri aklımda yoktu ama yorumlarda çok fazla talep geldi. Abi aynısının 100.000 200.000 bandında olanını istiyoruz diye çok faydası oldu. Çok teşekkür, takdir aldık. İlginize, teveccühünüze teşekkür ediyorum. Ben de madem bu yönde bir talep var, 100.000 ila 200.000 arasında alınabilecek sıfır motosikletlerle ilgili bir video yapayım dedim. Tabii bu gene benim şahsi kanaatim. Yani illaki arada tercih dışı bıraktıklarım, kafama yatmayanlar olacaktır. Bunları siz lütfen yorumda yazıp videoyu zenginleştirin lütfen. Ama genel kanıda parçası, ustası bulunabilen, ikinci eli satılabilecek nitelikte sağlam, bizi yolda bırakmayacak motosikletleri tercih etmeye çalıştığımı söylemeliyim. Fazla kafanızı ağrıtmadan yavaş yavaş başlamak istiyorum efendim. Alfabetik sırayla gideceğim. İlk sırada Aprilia var. Aprilia'nın böyle genç kardeşlerimize hitap eden RS 125, Tuono 125 gibi modelleri var. Tabii biz yaşımızı başımıza aldığımız için bunlar çok fazla bizim radarımıza girmiyor ama 105 ila 123 bin TL arasında bu motorlar bakılabilir. Asıl benim Aprilia'da dikkatimi çeken, daha önce de Half Moto'da kısa bir testini yapma şansını bulduğum SR GT 200'dü. Böyle şehir içinde bilinebilecek güzel bir scooter, konforlu bir scooter. Önünde ABS var. Tasarım tam bir İtalyan. Malzeme kalitesi çok güzel. Fiyat bandı olarak da tabi stoklar malum 117.000 ile 130.000 TL arası bulunabiliyor. Bakıldığı zaman rakipleri, en baz rakipleri PCX, NMAX olarak düşünüldüğünde fiyatı biraz yukarıda kalmış olsa da o fiyatlara çok fazla PCX, NMAX bulunamadığı için böyle bir tercih sebebi olabilir diye düşünüyorum. Ve geçiyorum ikinci markamız Hint devi Bajaj'a. Bajaj'da ne var? Tabii ki Dominar 400 var. Bu sınıfta maalesef ki ülkemizde çok fazla motor yok. 250'likler var ya 600 1000 1200'ler var. Bu 400'lük sınıfı aslında yeni başlayan ya da yeni başlayıp biraz yükseltmek isteyen dostlarımız için çok kıymetli bir sınıf. Dominar 400 UG'de senelerdir bu sınıfta güzel işler yapıyor. Sağlam motorlar yapıyor. Ufak tefek problemler yaşanmış olsa da genelde firma problemlerin, sorunların arkasında duruyor diye biliyoruz. Dominar 400 UG ise 122.000 TL bandında bulunabilir. Bayilerde de stok var. Sarı siteden de bakıp görebilirsiniz efendim. Geçiyorum İtalyan asıllı bir Çinli Benelli'ye. Aslında Çinlilere mesafeli olduğumu her zaman söylüyorum ama bu Benelli markasının Leoncino modeli hakikaten çok Benelli'nin üzerinde bir kaliteye sahip. Çok yakın bir dostumuz satın almıştı. Binme fırsatı, hatta bir kanalda videosunu da çekmiştik. Oldukça güzeldi. Hatta arkadaşımız o motoru sattıktan sonra Trident 660 falan alıp ya ben Benelli'yi, Leoncino'yu özlüyorum falan gibi şeyler söylüyordu. Hakikaten binenler çok memnunlar. Benelli'nin sitesine girdiğinizde fiyatla ilgili pek bir bilgi bulamasanız da internet üzerinde bir tane satılık ilan vardı. Onun da fiyatı 190.000 TL efendim. İlginizi çekiyorsa bakabilirsiniz.
Geçiyorum ülkemize Korlas bünyesinde yeni giriş yapan Fantic Motor'a. Fantic Motor'da birkaç tane seçenek var. Benim içlerinde en dikkatimi çeken bir tane 250'lik Enduro modelleri olan XF 250 oldu. Fiyatı da oldukça iddialı. 138.000 TL'ye bulunabiliyor efendim makine. Gerçekten güzel, böyle arazi dağ taş işlerini sevenler için ideal bir seçenek olabilir. Bir de böyle Rally Scrambler bir modelleri var. Corballero diye bir model. Corballero Rally diye bir model. 500 cc'lik. Buna da 189.000 TL ödemek suretiyle sahip olabilirsiniz. Tabi marka ülkeye yeni giriş yaptı. Korlas bünyesinde ne kadar tutulur tutulmaz, ikinci eli satış sonrası ne kadar iyi döner bilemiyoruz. Çok yeni. Yani bu markayı gidip almak şu an bir kumar gibi gözükse de ilerleyen tarihlerde marka kendini ispatlayabilecek mi, ispatlayamayacak mı bunu bekleyip göreceğiz. Ama görüntü itibariyle bu saydığım iki model de çok harika. Fiyatlar da Avrupalı ve Japon rakiplerine göre oldukça makul diye düşünüyorum. Geçiyorum tabii ki Honda'ya. Honda'da ne var diye soracak olursanız Honda'da Forza 250 var efendim. Scooter'ların bana sorarsanız en konforlularından biri. Maxi Scooter sınıfında, 250'lik Maxi Scooter sınıfında en alınası makinalardan biri. Tabii malum krizler, stoklar, kapkaççılar, kara borsacılar yüzünden bu makineye ulaşmak oldukça güç. Liste fiyatı 130.000 TL olsa da siz fazladan 40-50 bin TL ödemeyi göze alırsanız sarı sitedeki fırsatçılardan da bu motoru edinebilirsiniz. Ama benim tavsiyem motorun ederinin üzerinde böyle 40-50 bin TL gibi bir para verip almak gerçekten çok büyük saçmalık. Gene de siz bilirsiniz. İkinci seçenek ise geçtiğimiz yıl kasası yenilenen CB250R. Gerçekten çok güzel bir naked o da. Amortisörleri falan güzel bir güncelleme aldı. Eskiye oranla eksikleri giderildi. Yeni başlayan kardeşlerimiz için hem havalı hem işletmesi maliyetli olmayan hem de satış sonrası ikinci eli kuvvetli bir model. Liste fiyatı 125.000 TL olsa da buna fazladan bir 25-30 bin TL ödeyerek ikinci el sıfırcılardan almanız mümkün efendim. Geçiyorum Husqvarna Svartpilen 250 ve 400. Hatta aynı bantta 125'liği de var ama ben 250 ve 400 varken onu çok gündem etmemeyi yeğledim. Svartpilen'de daha önce bir karşılaştırma videosu çekmiştik onunla. Orada Svartpilen'i süren arkadaşlarımız diğerlerinin yanında en çok Svartpilen'i beğenmişlerdi. İkinci elinin biraz yavaş olacağını düşünürsek de iyi bir seçenek olabilir. 250'liğine 125.000 TL, 400'lüğüne ise 173.000 TL ödeyerek sahip olmanız mümkün. Bence kuvvetli seçeneklerden biri. Hem tasarımı çok güzel hem de çok güzel teknoloji barındıran makineler. Arkasında zaten bir dünya devi var. Geçiyorum. Bu sefer de bir scooter devine geldik. Kymco. Kymco'da 3 tane seçenek var. X-Town var, Downtown var ve benim de hastası olduğum DTX 360 var.
Kymco uzun ömürlü, bozamayacağınız, kıramayacağınız, satış sonrası anlamında da arkasında başarılı bir firma olan bir marka. X-Town 250'ye 135 bin lira, Downtown 250'ye 142 bin lira, DTX 360'a da 199 bin TL ödemek suretiyle sahip olmanız mümkün efendim. Maxi Scooter sevenler için gerçekten üçü de çok çok güçlü seçenekler. Hele ki ben DTX'e hasta olmuştum. O zamanlar tabii 112 bin liraya falan satılıyordu. Ey gidi günler. Geçtim bir Avrupalı Peugeot'a. Peugeot'da scooterları çok çok başarılı olan bir firma. Peugeot'un bu sınıfta, bu bantta neyi var diye soracak olursanız Pulsion 125 diye bir modeli var efendim. Bu da gene Aprilia gibi fiyat bandı olarak biraz yukarı kalsa da koyunun bulunmadığı bugünlerde keçiyi Abdurrahman Çelebi demek suretiyle sahip olunabilecek makinalardan bence. Pulsion 125'e adı gibi 125.000 TL ödeyerek sahip olmak mümkün efendim. Geçiyorum gerçek bir İtalyan olan Piaggio'ya. Piaggio'da gene bir scooter var. Scooter'lardan çok bahsettik bugün ama bu bantta genelde scooter'lar var malum. Piaggio'nun da Medley S 150'sine 115.000 TL ödeyerek sahip olmak mümkün. Medley hem büyük tekerlekleriyle oldukça konforlu hem de Piaggio'nun harika malzeme kalitesiyle oldukça uzun ömürlü makinalardan biri. Biraz piyasası düşük kabul ediyorum ama ben alırım 3-4 sene binerim diyen insanı hiç üzmeyeceğinden eminim. Geçiyorum gene Korlas bünyesinde satılan Royal Alloy markasına. Royal Alloy çok ikonik tasarımlara sahip bir marka. Ama bu da geçen yıl ülkemize girdi. Sağlamlığı, uzun ömürlülüğü, ikinci eli parça satış sonrası soru işareti barındıran makinalardan biri. 3-5 yıl sonraki akıbetini tabii kimse bilemez ama hem tasarım olarak hem de donanım olarak oldukça güzel vaatleri var. Tiagra Grande 300'e 160.000 TL ödemek suretiyle sahip olmak mümkün. 300 cc bandında neredeyse scooter yok gibi bir şey ülkemizde. Olanların da fiyatı 200.000 TL'ye yaklaşmış. Az evvel DTX örneğinden yola çıkarsak 160.000 TL'lik fiyat bence 300'lük bir scooter için oldukça makul. Ama demin dediğim durumlardan dolayı tercih edip etmemek tabii ki size kalmış ama bence iyi bir seçenek. Geçiyorum gene genç kardeşlerimizi ilgilendirecek, heyecanlandıracak bir haber. Suzuki'de. Suzuki'de ne var? Tabii ki GSX serisinin en küçük kardeşleri olan 125'lik GSX S 125 var. Yeni başlayan biri için hem çok havalı hem de çok güzel teknoloji barındırıyor üzerinde. 120.000 TL ödemek suretiyle sahip olmak mümkün. Geçiyorum gene bir scooter devi olan SYM'ye. SYM'de ne var diye bakacak olursak Joymax Z Plus 250 var. SYM'nin daha düşük segmentteki scooterlarının fiyatları oldukça makulken bu 250'lik Max scooter'ının fiyatı biraz iddialı. Fiyatı yüksek olsa da gene de SYM'nin sağlamlığı çok tartışılacak bir konu değil. 140.000 TL ödeyerek bu makineye de sahip olmak mümkün efendim. Yavaş yavaş sona doğru gelirken çok ikonik, çok tarz sahibi insanların bindiği bir motosikletten öte bir yaşam stili olan Vespa'ya. Vespa'da da iki seçenek var dikkatimi çeken. Tabi başka seçenekler var da en alınası olarak ben bunları buldum efendim. Vespa GTS 125 146.000 TL bandında, Primavera 150'de 130.000 TL bandında. Vespa ile ilgili çok fazla konuşmaya gerek yok. Zaten insanlar bu motoru alırken frenine, gazına, lastiğine falan değil de dış görüntüsüne bakarak aldıkları için Vespa'da da yeni tasarım yapmak gibi bir dert yok zaten. İkinci Dünya Savaşı'ndan beri hep aynı tasarımı sattıkları için muhtemelen tasarım ofislerinde sadece bir kişi çalışıyor olabilir. Geçiyorum son markamız Yamaha'ya. Yamaha'da ne var? Yamaha'da tabii ki 250'lik seriler var. Yani MT25 var, R25 var, bir de X-Max var. Tabii ki bunlar liste fiyatlarının çok çok üzerinde fiyatları. Liste fiyatlarını hiç söylemeyeceğim çünkü arada çok ciddi fark var. Kara borsa eşrafından MT25'i 180.000 TL'ye, R25'i 192.000 TL'ye, X-Max'i de 176.000 TL'ye temin etmek mümkün. Tabi bu dediklerim başlangıç fiyatı. R25'in 300.000 TL'nin üzerinde olan Akrapovic'li bilmem neli böyle modelleri de var. Allah bunları satanlara vicdan, alanlara da akıl fikir versin efendim. Çoğu takipçimizden abi bu kara borsacılar şöyle, abi bu kara borsacılar böyle diye çok fazla veryansını duyuyoruz ama gene bu işi çözecek olan bizleriz, unutmayalım. Siz böyle global markaların işte Yamaha'da, Honda'da, BMW'de madem ki böyle sıkıntılar var, siz bu mallara talep gösterdiğiniz müddetçe bu kara borsacılık olacaktır. Burada bir sürü motor saydım. Piyasa Honda, BMW, Yamaha'dan ibaret değil. Bunu unutmayalım lütfen. Az evvel saydığım makinaların çoğu da ya başlangıç ya da geçiş basamağı olarak düşünebileceğiniz makinalar olduğu için zaten insanlar bunları alıp çok kısa süreli biniyorlar. Yani bir scooter'a 50-60 bin lira fazla vereceğinize diğer markalara yönelin. Binin, tamam 10.000 TL zararına satın, zor satın ama paranız cebinizde kalsın. Siz bu kara borsadaki mallara talep gösterdiğiniz müddetçe bundaki kara borsa olayı asla bitmeyecek efendim. Ekonomide arz talep diye çok temel basit bir şey vardır. Arz düşükken siz talep gösterdikçe fiyat artacaktır. Bu dünyanın her tarafında böyledir. Tabi bizim milletimiz biraz daha ekstra bu konuda vicdansız olduğu için işler bu hale geliyor maalesef. Çok fazla yorum yapmak istemiyorum ve videomuzu kapatıyorum efendim.
Umarım size faydası olabilecek bir içerik üretebilmişizdir. Sizin de konuyla alakalı sebepleriyle beraber tercih ettiğiniz markalar, modeller varsa bu bantta lütfen yorumlara bırakmayı unutmayınız. Ayrıca kanalımıza abone olmadıysanız abone olup aramıza katılırsanız seviniriz. Bu tarz içeriklerin devamının da gelmesini istiyorsanız hangi bantlarda hangi motorlara bakalım bana fikir verirseniz de yorumlarda sevinirim efendim. Anlatacaklarım aşağı yukarı bu kadar. Adventure İstanbul'dan bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.